on dört somu yok hiçbir yerinden geçi var. O da on üç. Yok. Şimdi e, kullanmadığımız eski hurda araçlarımız oluyor. Bunun kullanılmayan motorları oluyor. Perte çıkıyor. E, hepsi de ziyan olup gidiyor. Yani ziyan olmasının maksatıyla elimde bulunan e, bir motoru değerlendirmek maksadıyla böyle bir projeyle yola çıktım. E, çok fazla uzun bir süre olmadı yapalı. E, yeni. Nedir işte bir kap motoru, dört ileri vites. E, buna bir şase yerleştirdim, şase yaptım. E, birkaç hurda malzemeden işte direksiyon kutusudur, ne bileyim işte lastiklerdir. Toplamayla bir şeyler ortaya çıkarmaya çalıştım. Bu aracın orijinalleri pistlerde kullanılan go-kart dediğimiz e, bir araç. E, daha çok yarış amaçlı kullanılıyor. Küçük çocukların için yapılmış bir şey. E, çok keyiflidir, kullanması çok keyifli. Ama işte orijinallerini asfaltta, işte sahil bölgesinde kumda falan kullanamıyorsun. Çünkü lastik ebatları buna müsait değil. Çok küçük. En ufak bir sarsıntıda e, çok rahatsız edebiliyor insanı. E, işte lastiklerin büyük olması, ne bileyim, işte, e, süspansiyon sistemi yok, yola tutuşu, aynı zamanda e, manevra kabiliyetiyle beklediğimin çok çok üstünde bir performans aldım. Allah'ın izniyle daha da güzel bir e, şekle sokacağım. E, nedir? E, mesela kullandığımız malzemeler işte skuter lastikleri, jantları, on üç jant. İşte eski araba lastikleri var arkada. E, motorumuz hurdaya çıkmış bir tane kap motoru, yüzlük. İşte direksiyon olaraktan bir su vanası tercih ettim. Daha küçük, daha kullanışlı, hemen ele oturuyor. Rahat olması bakımından bir e, ofis koltuğu, eski kırık dökük. En nihayetinde rahat. Oturması, kullanması güzel. E, içinde rahat edebiliyorsun. Bu gibi şeyler işte.